Hoş geldiniz. Hangi rüzgar attı sizi buraya Fikret Bey?
Hepsi de aynı model böyle Cenk Çelen tipi.
Kuşadası'ndan esen bir rüzgar Günsel Hanım.
O ne demek şimdi?
Yani yakışıklılar, romantikler. Değil mi Azra?
Yani şimdi Türk filmlerindeki erkeklerin romantizmi mi yoksa Cenk Çelen romantizmi mi?
Aa, abi bunlar şu an seni övdüler mi yerdiler mi ben anlamadım.
Beni bir güzel gömdüler oğlum, gömdüler. Neyse izlemene bak.
Babaannem bu paketin size verilmesini vasiyet etmiş. Ben de rahmetlinin vasiyetini yerine getirdim.
<clears throat> Ya bu Yeşilçam'daki kadınlar ne kadar güzelmiş ya. Ne kadar doğallar, ne kadar güzel gülüyorlar. Baksana şuna.
Değil mi ya? Vallahi öyleler. Bir de şimdikilere bak, hem kaprisliler hem çirkinler. Ay bir de çok konuşuyorlar. İy.
Ay sen ne diyorsun? Hı?
Bak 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 işte bak böyle vuruyorlar. Vallahi çirkefler bunlar ya.
Azra şunlara bir şey söyler misin?
Ay ne diyeyim canım ben onlara? Hepsini toplasam beydi sun etmez sonuçta.
Allah Allah ya.
Yarın tam bir yıl oluyor.
Şaka yaptım.
6 Ocak Çarşamba günü saat 12'de Hilton'da bir randevumuz var.
Hmm.
Hatırlayamadınız mı Günsel Hanım? Aşktan, mutluluktan.